Devam ediyoruz. SER Danışmanlık Genel Müdürü Doktor Ömer Özdinç canlı yayın konuğumuz. Ömer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tabii siz 2007 yılından beri Ar-Ge ve inovasyon ekosistemlerinde faaliyet gösteriyorsunuz. 18 yıldır faaliyet gösteriyorsunuz aslında. Peki bu yolculuğu konuşalım ve Türkiye'nin son 20 yılında bu alanlarda gösterdiği hem dönüşümü hem gelişimi hakkında neler söylersiniz?
Tabii biz 2007 yılında tabii o yıllarda çok böyle Ar-Ge, inovasyon bu gibi kavramlar Türkiye için çok daha yeni kavramlardı. Biz de bu alanda danışmanlık, eğitim gibi faaliyetlerle çalışmalara başladık ve Türkiye'nin çok farklı yerlerinde, çok farklı ölçeklerden, farklı sektörlerden kuruluşlara, bunların arasında özel sektör, kamu, STK'lar gibi kuruluşlarla çalışma imkanımız oldu. Ben buna paralel olarak akademik çalışmalarımı da yine bu alanda yürüttüm. Bunlar tabii birbirini besledi. Şöyle bir şey var. Son yaklaşık 6-7 yıldır da bu Ar-Ge inovasyon süreçlerinin dijitalleşmesi, buna yapay zekanın entegrasyonu gibi süreçlerle alakalı da çalışmalar yürütüyoruz. Bundan yaklaşık 5 sene önce de ilk Türkiye'nin Ar-Ge, en kapsamlı Ar-Ge ve inovasyon raporunu hazırlamaya başladık. Aslında sorunuzla irtibatlı olarak biz zaten Türkiye'nin Ar-Ge ve inovasyonunu hem sahadan hem de bu tarz makro düzeyde veri setleri üzerinden yaklaşık 5 senedir yakın bir şekilde izliyoruz. Şimdi bu son 20 yılda ne oldu derseniz, tabii ondan öncesini de hesaba katmakta fayda var. Türkiye aslında yakın bir zamana kadar daha çok orta düzeydeki teknoloji üreticisi bir ülkeyken ve düşük teknoloji üreticisi bir ülkeyken son yıllarda, özellikle son 6-7 yıla ayrı bir parantez açmakta fayda var. Yüksek teknolojiye doğru bir kayma görüyoruz sektörlerde. Zaten bunu veriler de gösteriyor. Yani ağırlıklı artık şu an Ar-Ge ve inovasyon faaliyetlerinin yürütüldüğü sektörler, önceden işte otomotiv sektörü gibi sektörler biraz daha ön plandayken şu an yazılım, havacılık gibi, elektronik gibi sektörler, yani biraz daha bilgi ve teknoloji yoğun sektörler daha ön planda olmaya başladı. Dolayısıyla tabii bu biliyorsunuz bir birikim meselesi. Türkiye Çok uzun yıllardır bu yola girmeye çalışıyor. Ta Osmanlı son zamanından beri, son zamanından itibaren biz nasıl bu sanayileşme treninde yerimizi alacağız? Özellikle batıya karşı teknolojik olarak dezavantajımızı nasıl tekrardan bir avantaja dönüştürebiliriz? Bununla ilgili ciddi tartışmalar, çabalar var. Özellikle 60'lı 70'li yıllardan itibaren yapılan yatırımlar var. İnsan kaynağıyla ilgili büyük fabrikalar, ağır sanayi hamlesi gibi yatırımlar var. 80'li yıllardan itibaren pazarın dışa açılması söz konusu. Bu da ciddi anlamda besliyor buradaki ekosistemi. 2000'li yıllardan itibaren de biraz daha artık orta yüksek teknoloji, işte otomotiv, makina, kimya gibi endüstrilerde bir gelişim kaydediyoruz. Dediğim gibi son 6-7 yıldır da bir elektronik sektörünün kendince bir yolculuğu var. Havacılık sektörünün kendince yolculuğu var. İkisinde de tabii savunma sanayide Türkiye'nin kat ettiği mesafe önemli bir lokomotif işlevi görüyor. Ama bunun dışında savunma sanayinin doğrudan etkilemediği sektörlerde de veya savunma sanayinin daha düşük düzeyde etkide bulunduğu diyelim sektörlerde de işte yazılım gibi farklı sektörler gibi burada da Türkiye'de bir atılımın söz konusu olduğunu görüyoruz. Bu biraz da aslında nüfusun da genç nüfus, eğitimli nüfus sayısının artması, bunların farklı deneyimler elde etmesi, bunlarda yüksek bir motivasyonun olması, girişimcilik motivasyonu, dışa açılma motivasyonunun olmasının da burada ciddi bir pay sahibi olduğunu da gözlemliyoruz.
Evet, savunmaya dikkat çektiniz, elektroniğe dikkat çektiniz ve tabii ilaç sektöründe de ciddi bir büyüme olduğunu aslında görüyoruz. Bütün bu anlattıklarınıza göre Türkiye önümüzdeki dönemlerde hangi alanlara odaklanmalı sizce?
Şimdi tabii bu sorunun cevabını vermek için aslında dünyadaki trendleri de göz önünde bulundurmak lazım. Yani dünya nereye gidiyor bunu da dikkate almakta fayda var. Şimdi biliyorsunuz 1980'li yıllarda, 90'lı yıllarda güçlü bir küreselleşme rüzgarı esiyordu. O yüzden ekonomik olarak veya teknolojik olarak gelişmiş ülkeler zaten işçilik maliyetinin avantajını da kaybettikleri için dediler ki biz düşük katma değerli sektörleri başka ülkelere gönderelim. Biz daha hizmet yoğun, daha katma değeri yüksek işlerle uğraşalım diye bir süreç yürüttüler. Tabii bunun sonucunda beklemedikleri bir şey oldu. Bugün Çin diye çok güçlü bir aktör ortaya çıktı, sahaya çıktı ve aslında beklemedikleri bir şekilde yüksek katma değerli sektörlerde de çok sert girişler yapıyor. Bu sefer bu sektörlerde de avantajlarını kaybetmekle karşı karşıya kaldılar. Böyle olunca dünyada artık ters rüzgarlar, özellikle 2008 krizinden itibaren Ve tabii Obama döneminden sonra işte Biden, işte Trump'ın gelişi, Trump'ın şu an ikinci bir daha gelişi, pandemi süreci, bunların hepsi dünyayı artık daha içe kapalı, üretimde kendi kendine yeten, yani buna üretim otonomileri diyebiliriz veya otonom üretim havzaları diyebiliriz. Yani burada her ülkenin veya her bölgenin üretimde tamamen kendi kendine yetmeye çalışması çabasını göreceğiz ileride dünyada. Dolayısıyla Türkiye'nin de pozisyonunu belirlerken yani 80'li 90'ların bakışıyla o küreselleşmesi perspektifle bakmaması lazım. Yani sadece biz yüksek katma değerli ürünler üretelim, hani diğerlerini hani batı gibi bir konuma gelelim şeklinde bakmaması lazım. Burada bu otonom üretim veya kendi kendine yeten üretim havzası oluşturmak gibi bir hedefe kilitlenmesi gerekiyor. Bugün bununla ilgili ciddi avantajımız var. Çünkü Türkiye çok geniş ürün portföyünü üretebilme kabiliyetine sahip bir ülke. Yani dünyada çok az ülkenin elinde bir imkana biz şu an sahibiz. Çok geniş, yani düşük teknolojili ürünlerde, orta düşük, yüksek teknoloji ürünlerde birçok düzeyde ve birçok sektörde, birçok alanda ürün üretebiliyoruz.
Evet.
Bu çok önemli bir avantaj. Yani biz bu avantajı eğer sadece yüksek katma değerli sektörlere odaklanırsak bunu yitirebiliriz. Dolayısıyla burada hem bu kazandığı imkanı elinden bırakmayan bir politika izlememiz. Aynı zamanda tabii ki yüksek katma değerli. Çünkü hala daha bizim cari açığımız var. Hala daha ürettiğimiz değerle ithal ettiğimiz, ihraç ettiğimiz değer ithal ettiğimiz değeri karşılamıyor. Dolayısıyla giderek hem bağımsızlaşabilmemiz için savunma sanayinde farklı alanlarda hem de cari açığımızı kapatabilmemiz için ciddi anlamda yüksek katma değerli bilgi teknoloji yoğun alanlara yönelmemiz gerekiyor. Fakat burada çok önemli bir konu var. Bugün elimizdeki bu geniş perspektif üretebilme kabiliyetini de kaybetmeyecek bir plan politika izlememiz gerektiğini düşünüyorum.
Ömer Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sayın seyirciler, SER Danışmanlık Genel Müdürü Doktor Ömer Özdinç'le birlikteydik ve KOBİ platformunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşünceye dek hoşça kalın.